Ya bozuk bozuk, boşuna değiştirmedik kardeşim.
Ya sapasağlam ya.
İncelemeyi. Allah'ım ya Rabbim abi.
Ya bak bak bak.
Ya tamam dur bir dakika.
Bak.
Bak şu mikrofonu bir tut abi.
Ver abi.
Allah'ını seversen ya.
Bak bak ses geldi bak.
Bak. Ha sessizlik abi.
Bak. Ya o kadar ses benden de çıkıyor.
Tamam sen de şimdi tamam bak sıfır aynen yenisini koyacağız.
Tamam yenisini koy. Yenisini koy. Tamam ver.
Ya abi bak yenisini koyacağım, dinleteceğim ama yaklaş İbrahim ya. Allah'ını seversen para gidecek diye abi bak. Şurası içerisi komple korozyon yapmış. Burası zaten paslanmaz bunu.
Sapa sağlam, sapa sağlam.
Abi plastik gözünü seveyim ya.
Bak. <laughs> Sapa sağlam. Bak çekişle vurayım ona, çekişle.
Allah'ım. Ya tamam Aykut.
Tamam yenisini ver ya, ver.
Tamam dur yenisini açalım abi.
Ver.
Açalım abi.
Bak hangisi sondan geldi?
La arkadaş. Bu pinti müşterilerden bıktım yemin ediyorum ya.
<laughs> Bak çevir.
Çevireceğim.
Çevir.
Bak getir dinle.
Bak mikrofonu getir ama.
Tamam mikrofonu da getireyim dur.
Getir. Ben tutayım mikrofonu, sen çeviremezsin öyle.
Tamam dur, duyabilecek misin? Siz de dinleyin arkadaşlar. He?
Ben tutayım mikrofonu.
Yo sen kulağını getir.
Tamam.
Kulağını getir. Getir abi. Ses var mı?
E döndürmüyor ki.
Getir kula... Ya nasıl döndürüyorum ya? Aykut döndürüyorum mu?
<laughs> Tamam.
Allah'ını seversen ya.
Abi döndürüyorsun sen, yalan söylemezsin.
Gel Aykut. Hakemlik yap ne olursun. Dur şurada abi.
Bak dön.
Tamam eğil abi.
Abi al.
Al.
Abi döndürmüyor ki.
Lan nasıl döndürmüyor? Tamam döndürüyorum bak. Tamam döndürüyorum. Bir daha dinle.
Hani?
Var mı?
Tamam bak o ses onda da var.
Nasıl bunu?
Pırt.
Ulan. <laughs> Çevirmedim ses var diyor lan. Bak bak tamam çeviriyorum bak.
Bak.
Mikrofon da burada.
Bak yay sesi geliyor.
Çevir bakayım. Bunu bir çevir. Farkı gör.
Bak bak. Tamam bu sert dönüyor tamam.
Salla abi bir de. Salla.
Sert dönüyor. Bu nasıl dönüyor? Nerede abi eski? Ver bozma.
Ya bak bak bak. Cincik gibi abi. Orijinal,
Salla abi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
orijinal, or, orijinal, orijinal. Boş yerine değişiyoruz abi. Ben size söyleyeyim.
Tri trigeri söktük abi. Abi illa çatlasın patlasın diyor. Bunu da boşu boşuna söktün diyor.
Ya bak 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 bak. Bir tane bile çatlak yok. Bak görüyor musun? Bak yenisini getir yan yana koy.
Ya abi bu zaten
Bak dişlere bak, dişlere bak. Bak görüyor musun? üç santim diş var.
ulan şeytan diyor tak geri bu triger kayışını.
Ya sökmüşken daha takar mıyım ben onu?
<laughs> Dışında bir tane yazı kalmamış ya.
Bak bak nerede? Contası nerede? Bak bak. Conta bile abi şey gibi, cincik gibi bak.
Hani?
Tertemiz bak.
Aa bu orijinal ha, daha hiç değişmemiş bak.
Tamam işte bak orijinal diyorsun.
Bu orijinal daha hiç değişmemiş. Devir daimi büyük bir ihtimal serviste değişmediler diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Bu sadece bir tahmin üzerine konuşuluyor. Çünkü şu conta orijinal bir conta ve yağ pompasının şu ön grangın ön tarafındaki kapakla bir oluyor. Ya orası da zaten triger değişirken değişmiyor. Biz onu bunu oradan söktük çıkarttık. Eski triger kayışını mı takalım, ne yapalım? Ne istiyorsun şimdi?
Yo daha daha olur mu? Söktük onu bir kere, o kadar şey yaptık. Yenisini takalım.
Yenisini mi istiyorsun?
Tabii abi para lazım sana.
Karnımız da aç abi, çalışamıyoruz.
Ha, yemek mi geldi?
Yemek yemek gelmedi, benim yedek parçacı geldi, yok.
Gelmedi mi?
Yemek parasını ben niye vereceğim ya?
Ha? Aykut öyle demedi mi?
Abi şimdi motoru bir şey söyleyeceğim.
Dedi ki bak bak dur. Dün bak, bak dün ne dedi biliyor musun? Dedi ki tatlı tatlı benden dedi.
Dedim dedim tatlıyı dedim.
Yemeği de vereceğim dedim.
Ya yemeği ben burada yan tarafta arkadaş var yemek yapacaktı, getirecektim size.
Hani?
Motor inme durumu varsa yemek söylerim.
Aynen.
Ya ya bırak ya ya bırak
Durduk yere söylenir mi abi?
Allah Allah.
Ya bırak ya.
Bir dakika, siz bu şeyleri nereden aldınız, polarları?
Ay, abi paramız yok. Arkadaştan aldım.
Bu kim? İsmini söylemek istemiyorum şimdi. Bize sponsor olur mu?
Enes mi?
Evet.
Bilmiyorum, bir reklamını yapman lazım bence.
Kim kanka bu? Klimacı mı?
Be- benim arkadaşım elektrikçi.
He, banka şubeleri. Büyük çalışıyor o zaman reis.
Biraz
Oo, senin akü de geldi.
amperi küçük.
Amperi büyük orada var.
Hani?
İçeride.
Abi markası ne? Euro.
Tamam da bunun garantisi benim ben. Fiyat çok mu cazip geldi? Uygun mu geldi? He?
Abi ya çok uygun bu ya. <laughs>
Lan parçalar zaten uygun.
Ne?
Bak parçalar zaten uygun arkadaşlar. Yemin ediyorum yedek parçada efsane bir kar var. Instagram hesabımdan aracınızın şase numarasıyla yedek parçanıza fiyat alın. Alan kazanır, almayan kaybeder diyoruz. Ve devir daimimizin contasını yerine taktık. Yoğurt gibi sıvı contayı bulamadan görmüş olduğunuz gibi kaya gibi tutuyor. Bali. Bali arkadaşlar. Bali'yi koyduk. Şu yüzeyine de sıvı conta falan hiçbir şey uygulamadan yerine takabiliriz. Yerinde tertemiz temizledik bu şekilde.
Bu. Ben de alacağım ha. Bak bak.
He.
Bak şimdi bak bak. Tut abi tut.
Bakıyoruz abi.
Tut.
Tutuyorum.
Tut bak. A Aynen bak görüyor musun?
Gözümüzden daha iyi görüyor.
Hiç fark var mı?
Aynı mı?
Hiç fark var mı?
Yok.
Ya bildiğin sapasağlam kayış.
Senin işin akıllı bir daha. Başka bir...
<laughs>
Senin civatadan ne anlarsın?
Gitti bu videoyu da takmadı ona. Dur geliyorum abi.
Şunu koy kenara, eskiyi takalım. Koy onu koy. Boş ver. Araç sahibi yemeğimizi ısmarlayınca gözümüzün önü açıldı vallahi var. <laughs> beş dakikada trigeri bağladık. Eksantriğin işareti noktamız, kayışta çizgimiz. Pompada avans var arkadaşlar. Bunu kafamıza göre takamıyoruz. bir üç multijet gibi değil. Yaklaşayım, daha net bir şekilde işaretimiz çıktı meydana. Şimdi Grang'a gidiyoruz. Grang'da bunlarda kamalı kamasız muhabbeti çok var. Başınıza gelirse üzülürsünüz diye birazcık burada detaylı anlatacağım. Umarım sıkılmazsınız. Arkadaşlar bu araçlarda kama dediğimiz olay, bakın burada gördüğünüz malzeme var. Eğer ki burada kama olmazsa bu kasnak kendiliğinden dönüyor. Eğer ki kama yoksa mecburen bu aracın grangını arka tarafta kitlemesi var. Kitlemeden kitlememiz gerekiyor. Hemen şurada e, bu kayış farklı araçlara da oluyor diye sanırsam. Bakın burada bir tane çizgi var. Ama bizim baz alacağımız çizgi bu değil. Hemen şurada ben beyaz nokta koymuşum ya. Bakın burada da kasnakta işaret var. Bunun iç kısmında siyah bir çizgisi var. Onu da buraya denk getiriyoruz. Ve aracımızı sentiye bu şekilde almış oluyoruz. Aracımızı toplayacağız. Birazdan marşına basacağız. Sonra da ağır bakımını bitirmiş olacağız. Aslında ağır bakımda neler değişiyor? Videonun sonunda bunları da ekleyelim. Sonra demeyin ki bir tane kayış değiştirmişsin, ağır bakımı yapmışsın demeyin arkadaşlar. Ağır bakıma girdiğinden dolayı ben size bunun ağır bakımını bitirmiş oluyoruz diye cümleyi kurdum. İnsanlar zaten linçlemek için yer arıyor. Bu aralar linçlenmeye hiç ihtiyacım yok. Beğeniye ve yorum sayısına ihtiyacım var. Hadi bakalım, video devam ediyor.
Tamam tamam bunu bunu kabul ediyorum. Bunu kabul ediyorum.
<laughs> Bu da yeni değil mi?
<laughs> bu, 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 bunu kabul ediyorum.
Değiştirmeye gerek yoktu. İbrahim, yağı değiştir.
Yağ filtresini değiştir İbrahim. İbrahim sana Suriye'de ne diyorlardı İbrahim söyle.
Yıldırım İbrahim derlerdi.
Yıldırım İbrahim diyorlarmış. Hadi bakalım İbrahim. Kaza mübarek olsun. Bundan sonra bakımlar sana ait İbrahim.
İnşallah.
Hasan abi hoş geldin. Çantan güzelmiş ha. İbrahim heyecan yapma bak. Biz burada yoğuz, tamam mı? Mevzu falan yok.
Yok mevzu falan yok.
Hiçbir şey yok. Fırtına İbrahim.
Ben senin, ben senin yerine olsam bunu çıkartırdım.
Arkadaşlar işin gırgırı makarası bir yana ama hani mesela yağ bakımı yaparken bunlar bile önemli. Bak bir yağ filtresi geçenlerde bir tane bir beşini değiştiriyorum. Sökülmedi, kütükle beraber söktük. Sebebi neydi? Yağ filtresini aşırı derecede sıkmaktan dolayı. Birçok videomda zaten bundan bahsediyorum. Yüzeyine şöyle bir gres sürülmesi gerekiyor. Aşırı derecede sıkılmaması gerekiyor. Bir yağ bakımı deyip geçmeyin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu aracımın yakıt filtresi de bayağı bir pahalı. Öbür Dacia'lar gibi değil. Yine aynı davlumbazın içinde. Şuradan tekeri söktüğümüz zaman davlumbazın iç kısmında kalıyor ama içerideki o şey değişmiyor. Kağıt olan kısım değişmiyor. Komple kütük halinde değişiyor. Bunu kaça almıştık Ozan?
bin sekiz yüz müydü? iki bin arası bir şeydi herhalde.
Yok ya, ikiye yakın değildi. sekiz yüzde bin iki yüz arası bir şey diye hatırlıyorum.
Öyle miydi? Ben o...
Aynen, yani sekiz yüzde bin iki yüz arası bir şeydi.
Olabilir.
Ama ne kadar oldu? Bayağı oldu.
Bir bakım geçti üzerinden abi işte.
Sen bunu alalı ne kadar oldu?
Bu bir seneye yaklaştı.
Bir seneye yaklaştı. Bu da bir seneye yaklaştı. Arabayı ilk aldığında,
Abi üçüncü bakım şu anda böyle.
evet. İlk aldığında değiştirmiştik. Ee, bu üçüncü. Yani bunu da değiştirmezsek iki bakım o zaman mazotsuz yapmış olacağız. Altına şey koy. Video çekiyoruz ya. Bez koy.
<laughs> Tamam.
Ulan şarıl şarıl akıyor ha.
Bu
İbrahim yoksa su mu mu akıyor lan, ne akıyor?
Olabilir. <laughs>
Vallahi var ya. Yo. Ulan nereden geliyor? Buradan da gelmiyor şırıl dam. Aa, şuradan bir şeyler damlıyor ufaktan. O zaman bu klimayı satıyor mu? Gelsene bir bakalım.
eleman ilgilenemem.
Bak abi böyle bir şey var mı ya?
Bu haliyle sana yirmi bin liraya bırakırım.
Ciddi misin?
Tabii.
Kurulum dahil mi?
Tabii.
Anam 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 şuna.
Bak biraz çürümüş buraya e, bir, buraya bir yama atacaksın, tamam mı?
Aynen yemin ediyorum orayı gördüm.
Buraya bir yama atıyorsun.
Ee, yama atıyorsun sonra.
Tamam mı? Yama atıyorsun. Ya hatta bizim siyah bantlardan var. Bir tane yapıştırıyorsun buraya.
Geliyorum beyler, geliyorum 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 bakın.
Tamam mı?
Öf.
Bak buraya bir tane siyah bant yapıştırıyorsun, tamam mı abi?
Bu klima ayvayı yemiş o zaman buna.
Bak bak. Bir tane siyah bant yapıştırıyorsun abi.
Lan kaç aldın sen bu klimayı?
Tamam mı? Ondan sonra ya sen boş ver. Sen kapa kapatsana ya. Sen niye bunu gösteriyorsun ya?
Adamların hurdası bile para yapıyor abi ya.
Ya sen niye gösteriyorsun onu ya?
Aykut bir dakika bekle. Lan boğdun bizi burada komple toza ya. İbrahim'e yağ filtresini taktıracağım. Ve burada size de bir soru soracağım. Arkadaşlar bakın bunun yüzeyini şöyle gresledik. Bunu takacağız. Mesela usta dediğin çırağı kontrol edecek diyorsunuz değil mi? Tamam. Şu o-ring, lastik ne derseniz deyin. Diyelim ki bu conta buradan pırttı, düştü, bir şey oldu.
Takarken bunu usta kontrol dahi etmiş olsa mesela sıkılı mı sıkılı dedi ve adam köşeyi döndü, araç motoru yedi diyelim. Ne yaparsınız yani şimdi mesela bu çırağa sinirlenir misiniz? Kovar mısınız? Ne yaparsınız? Sizlere bir soru soruyorum. Hadi burada merakla bu cevabı ben de sizlerle beraber yorumlarda okuyacağım. Arkadaşlar bu işlerde en zor iş, İbrahim sen takabilirsin. Usta çalıştırmak. En güzel ben oradan kazanıyorum. Allah'ıma çok şükür. otuz beş metrekare dükkan. Adamın neyi var? Trigeri değişecek. Yağ bakımı yapılacak. İşte atıyorum iki ön diski değişecek. Bununla akşama kadar cincik gibi tertemiz temizliyorum, yapıyorum, teslim ediyorum. Hangi civatayı taktım, hangisinin kafası sıyırdı, önemli miydi, önemsiz miydi, her şeyini biliyorum en azından. Ama bir usta çağırırsın, bir motor toplatırsın, ondan sonra yüz binlik olursun. O motor tekrar döndüğü zaman ve bir haftanda boşa gider. En zor iş bu işte eleman çalıştırmaktır arkadaşlar. Tamir işinde. Evet, bu sıkıcı konuşma ama faydalı ve güzel bir konuşmadan sonra İbrahim ustamız yağ filtresini takıyor. Sonra ne yapıyorsun biliyor musun İbrahim?
Buyur. Ne yapalım?
Sonra da kaldırıyorsun arabayı, tapayı söküyorsun.
Tamam.
Bunların tapasını ne söküyordu?
Re, e,
Göstermesi lazım.
Heyecan yaptı. Z değil mi? Renault'un tapa sökme aparatı. Renault'da arkadaşlar Renault dokuzu, Broadway'i, on dokuzu, Fluence'i, Renault Modus'u, aklınıza ne geliyorsa. Aha bu.
Bunu benden mi çaldın ya?
Senden mi? <laughs> Ulan ya abi.
Upload. Oğlum bunu bizden çalmamış mı?
İbrahim.
Baksana. Alyan takımını çalmış lan.
Bu arabayı acil yapıp postalamamız lazım bunları. Bak gözünü dört aç bu adamlara. Bu adamlara gözünü dört aç.
Ya bizden almış onu.
Bizde öyle bir şey vardı, hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum abi. Bizden almış.
Bu araba yalancının şahidi bozacı. Bak on senedir bu anahtar burada diyor abi. Ve geldik en heyecanlı bölüme. Aracımızı bitirdik. Paramızı alacağız. Enerjik başlıyorsun. Sonra ortalarda yorulurken biraz ses modun düşüyor. Ama tam aracın bu noktasına geldiği zaman bizde bir motivasyon.
Aa, ya ben cüzdan evde unutmuşum ya.
<laughs>
Tüh. Ne yaptın ya?
Bas! Bismillah. Ve arkadaşlar şu ilaca var ya, bayılıyorum ya. Bak şimdi şurayı sileyim, temizleyeyim. Tekrardan sizinle paylaşacağım. Torpidoda denemedim. Torpidoda işe yarar mı bilmiyorum ama harbiden efsane güzel bir ilaç. Motorsuz, susuz yıkama diye geçiyor. Başarılı bir ilaç. İstobet! İstobet! Sanırsam içeride birazcık eter var. Rolantizin sesi değişti. Aracı ambeleye kaldırabilirdik beyler.
Şimdi ben burayı bir temizleyeceğim. Bunu çalışırken yapmayın o zaman. <laughs> Biz yandık, siz yanmayın. Evet.
Kullan bari, hepsini kullansana. Parasını alacaksın zaten.
Ya zaten o büyük kap yani. Onu baksana abi, hiç gerek kalmadı. Bunu böyle temizliyorsunuz. Temizlenince hatta görüntü daha da efsane güzel oluyor. Bak o zaman bu böyle kalıyor ha, sıfır gibi.
Allah Allah.
Tabii. Bir dahaki on binde aynı bu şekilde görürsün.
Ama şimdi suyla yıkadığında böyle kalıyor mu?
Suyla kalır mı böyle?
Nasıl şuraları sileceksin abi?
El bezle sileceğiz işte. Uğraşacağız yani senin için. Senin için uğraşacağız. Her müşteri bizim için kıymetli.
Hava tutsak peki?
Bir arkadaşın sözü vardı. Murat diyor, cebinden diyor müşterinin en kıymetlisini alıyorsun diyor.
Evet.
Bu esnalarda diyor moralinin bozulması gayet güzel. Sen o müşterileri motive etmek zorundasın diyor. <laughs> Doğru diyordu yani.
Ama ya cüzdanım evdeyse abi şimdi?
<laughs> Ya cüzdan mı kaldı artık?
Ha?
Kimse para taşımıyor ki. Hep havale, IBAN.
Abi biz, biz nakitsiz abi, artık devletimiz bırakmıyor bizi. <laughs>
Dacia aracımızın triger setini değiştirdik. Devir daimini değiştirdik. Antifrizimizi yeniledik.
Artık bez versene.
Yağ bakımımızı yaptık. Ağır bakım demek e, böyle on binde bir yapmadığınız bakım demektir. Yani nedir? Triger, devir daim, debriyaj setiniz, baskı balatanız veya kuru kavramaysa kuru kavrama, ondan sonra şanzıman yağınız, bunların hepsi ağır bakıma girer. Aslında bizde şöyle olsa çok daha güzel olur. Arabalar en azından e, bozulmaz diyelim. Sorun ve sıkıntı yaşamaz diyelim. Mesela diyelim ki aracımız yüz altmış yüz yetmiş bin kilometrelere geldiği zaman, tabii ki bu araçtan araca fark eder ama ortalama bu şekilde yüz altmış yüz yetmiş bin kilometreye geldiğinde araçlarımızın triger, devir daim, termostat, ondan sonra radyatörün değişimi olsa daha iyi olur. Çünkü tıkanıyor, pislik oluyor. Debriyaj setimiz, ön takımda ne var ne yok bunlar, frenler. O Murat Usta sen bunları yapınca köşeyi döneceksin demeyin arkadaşlar. Çünkü araçlarımız genellikle ülkemizde üç yüz bin kilometrele, kilometreleri görmeden motor revizyonuna gidiyor. Ama bu şekilde her yüz elli binde bir sağlam bir ağır bakım görse arkadaşlar cıncık gibi olur. Cıncık gibi olur. Çünkü yani şu motorlar emin olun anahtar değmeden bir milyon kilometre kullanan vardır. Ben kaç sene önce işte yaşım otuz altı, yirmi bir yaşında askerden geldiğimde ilk, hoca, ilk olarak Ümraniye Sanayi'de ticari taksi yapmaya başladık. Bu bir üç Multijet Euro üçlerden bir milyon kilometrede motor söktüğümüz oldu. Ama genellikle bu aralar iki yüz elli bin, üç yüz bin demeden motorlarımızı indirmek zorunda kalıyoruz. Her şeyin başı adam gibi bakımdır ve kaliteli parçayla kaliteli ustayı bir araya getirmektir. Bunlar da cebinizden çıkacak maddiyatlarla da önemlidir. Yani usta kafasına göre gidip de bu bakımı yapamaz. Sizlerin onayıyla yapılıyor. Aykut sen bu işleri becerirsin, gel.
Neyse böyle kal.
Bir abonelik iste.
Abi ben hiç anlamam ya.
Sen bu işin duayenisin Aykut kankam.
Ben hiç anlamam. Ne diyeceğim abi?
Hadi sendeyiz.
<laughs> Ne diyeceğim?
Ne diyeceğim abi?
Ne dersen de abonelik iste hadi. YouTube'da kendi kanalına abonelik istiyormuş gibi.
Abi ben hiç anlamam ya.
Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Utandı ya.
Abonelik de isteyemedik. <laughs> Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Bu biraz renkli, güzel bir içerik oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.